Herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz bir üç dört haftadır yaklaşık e, Mag yedi analizlerini paylaşıyorum Traders'Pub'da. Ee, bu üç haftalık sürecin sonunda bunu video olarak devam ettirmeye karar verdik. Ee, umarım daha faydalı olur. Böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü e, bu videoyu çekerken de daha önce grafiklere bakmadım. Yani sizle beraber bakacağım. Ee, az çok aşinayım zaten ne yaptıklarını sürekli takip ettiğim için ama e, belki sizin için de faydalı yanları olur böyle olmasının. Ee, o yüzden böyle devam edeceğiz. İsterseniz Meta ile başlayalım. Ee, Meta'yı biz beş yüz civarına, şu bu mumda almıştık. Daha sonra tuttuk. Ee, buraya kadar geldi. Burada ben bir seviye belirlemiştim. Ee, buradaki seviyeden red yedi. Aslında şu Fibonacci'yi tutsaydı ben tutmayı düşünüyordum. Fakat bu son mumdan sonra satmaya karar verdim. Eğer olur da tekrardan bu seviyenin üstüne çıkarsa yani alım düşünebilirim ama şu an bekliyorum. Zaten ortalık birazcık karışık biliyorsunuz savaşlardan vesaire dolayı. O yüzden yani çok güzel kazandık. Buradan zaten beş yüzden kaç yapıyor buraya gelmesi? yüzde kırka yakın yapıyor. Ee, yüzde kırka yakın kar ettik. Bu benim için yeterli. Şurada çünkü net bir şekilde red görüyorum. Tabii bunun savaştan dolayı olduğunu biliyorum ama çok da önemli değil. Yani grafik şu an bize bunu anlatıyor. Ben bulunmak istemiyorum. Ee, Meta için diyeceklerim bu kadar. Hmm, Nvidia. Nvidia'yı ben bilanço sonrası şurada bu düşüşte satmıştım. Ee, beni dışarı atmışlar. Yani bu size de hatta şey almıştım. Bilanço olmasaydı kesinlikle satardım. E, bilanço için tutuyorum demiştim. Bilanço mumları tam olarak burada böyle çıkmıştı. Sonra düştü. Bakın bu kanalın altına geldi. Aslında iki gün altında kalmalı diyorum ben. Ama ben sabırsızlık yaptım. Çıktım. Ee, iki gün beklemek her zaman daha iyi. Fakat ben kendim öyle bir yöntem seçmiştim. Çok pişman mıyım? Değilim açıkçası. Ee, almak isteyenler aslında buradan alabilir. Bakın burada Kaufman'ı takip ediyor. Bunun altına, ya altında hiçbir zaman kapatmamış bu uzun zamandır. Alıp tutabilirsiniz. Ben şu an alır mıyım? Ben kendim almayacağım. Çünkü başka hisseler buluyorum ben. Şu an Nvidia alsam da e, yani nereye gidecek ki diye düşünüyorum açıkçası. E, şu an almayı düşünmüyorum ama alım için uygun ve aynı zamanda tutmak için de e, Kama'yı takip edebilirsiniz. Kama şu an çok güzel bir şekilde bunu anlatıyor yani. Sadece Kama'ya bakmak bile yeterli şu an için Nvidia'da. İki gün altında kapatmasın yeterli. Aslında bir gün bile kapatmamış zaten şuraya baktığınızda. Siz yine iki günü beklerseniz daha doğru olur. Ee, Apple'a geçiyorum. Apple'da üzüldüm. Çünkü Apple'ı biz topluyorduk.
E, biliyorsunuz şu civardan aldım bir kez. Bir kez şu civardan aldım. Yani Apple'ın buradan tekrardan, e, şu işte yeri kırıp böyle yukarı gitmesini bekliyordum. iki yüz yirmi ile iki yüz otuz arasında da bir kar alacaktım. Opsiyonlarım vardı bununla ilgili. Fakat hem burayı kırdı hem zaten şirket gitmek istemiyor yani. Şirketin eventlerini vesaire görüyorsunuz. Çıkarttığı yazılımı görüyorsunuz. Hani grafik gitmek istese bile şirket zaten izin vermiyor gitmesine. Yani yapay zekada da çok bir şeyleri yok. Hatta geçen bir makale yayınladılar. Yapay zeka aslında çok düşünmüyor. Diğerlerininki de bu kadar iyi değil gibisinden. Ama sonuçta kendilerinin hiçbir ürünü yok ve eleştiriyorlar. Yani aslında çok da bunları konuşmak istemiyorum. Sadece grafiğe bakmak istiyorum. Ama bunda gerçekten şirket gitmesine izin vermedi yani. Bu çok rahat bir şekilde iki yüz yirmi ile iki yüz otuz arasında görebilirdi. Zaten hafta içi işlemlerimi paylaştığım için biliyorsunuz Apple'la alakalı her şeyimi de kapattım. Şu ortalık bir sakinleştiğinde bir daha bakacağım. Belki bir dakika. Belki gelir mesela buralara, belki şu aşağı kısmı dener. Belki hiç buraya kadar gelmez. Tekrar çıkar. Tekrar çıkacak olursa şu nokta benim için tekrar alım yeri olabilir. Ama şirketin de birazcık gitmeye niyeti olmalı. Yoksa bir işe yaramıyor. Amazon'da da durum şöyle. Amazon e, bu noktalardan ben almıştım. E, buralardan da toplamıştım. Amazon'un bu iki X E T F'i vardı. Bunu da çok güzel kazandık zaten. E, yüzde kaç kazandığımı, yüzde kaçla kapattığımı vesaire yazıyorum. Traders'Pub'da siz görüyorsunuz. Bu mumda kapatmıştım. Şu düşüş mumunda. Pişman mıyım? Değilim. Zaten hedefimiz iki yüz yirmi iki civarıydı. Benim açtığım September opsiyonları e, bu süreçte çok güzel kazandı. Yani yüzde yetmişe seksene yakın bir noktaya ulaştı. Birazcık düştüğünde kapattım tabii ben. iki X E T F'lerle de güzel kazandık. Şimdi izlemeyi düşünüyorum. Yani, e, hem yukarı hedefe, hedeften uzaklaşıyor, hem aşağı hedeften uzak. Benim için şu an bir alım noktasında değil. Ben alım yapmayı düşünmüyorum. Mesela burada iki yüz günlük var. iki yüz günlüğü denerse, e, bir alım gerçekleştirebilirim. Ee, evet, Microsoft. Microsoft için ben alamadığımı söylemiştim. Yani buradan sonra bir retest olursa alırım diyordum. Bana alım fırsatı vermemişti. E, geçen hafta da zaten artık kabullendim bunun benden kaçtığını. E, kamu altında kapatmadığı sürece tutun diyordum. Yani görüyorsunuz zaten bayağı yakın gidiyor. E, bu kadar yakın gittiğinde de stopunuz çok yakın oluyor. Bence, e, böyle hızlı bir şekilde giden bir hisseyi kamayla takip etmek gayet güzel. Zaten yani şu anki ortamda bile böyle bir düşüş bana mükemmel görünüyor şu an. Yani diyecek bir şey bulamıyorum başka Microsoft'la ilgili.
Google'a geçelim. Google'da ha, şimdi yüklendi. Google'da da bir işlemimiz vardı. Google'da tam şu çıkışta, şu civarda, şu mumlarda toplamıştım. Yani zaten görüyorsunuz seviyeleri. Buradan aldık. E, neredeyse en yukarıdan sattık bunu da. E, bunu da paylaştım ne zaman sattığımı. Bunda da güzel kazandım çünkü birazcık risk aldım ben bu son zamanlarda. E, September opsiyonları aldım. Mesela buna September yüz doksan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bunda da güzel yüzde elliden fazla bir kazancım oldu. Bunları da kapattım. Bu aslında güzel bir tepki de almış. Yani alınabilir aslında ya. Bunu, bu güzel çünkü iki yüz günlükten sekmiş. iki yüz günün altına gelmedikçe bunda bir problem görmüyorum. Evet, Tesla. Tesla'yı bayağı güzel bir yerden satmıştık Tesla'yı. Şu mumda ben sattım. Size de şurada satabileceğinizi söyledim. Burada satabileceğinizi söyledim. E burada da satabileceğinizi söyledim. Yani aslında bayağı çıkmak için şansınız vardı. üç farklı yer içinde satılabileceğini söylemiştim. Ardından ben bu mumun kapanışıyla beraber sattım. En son şu Fibonacci'yi de beklemek istedim. Ne olur ne olmaz diye. Ardından böyle bir düşüş oldu. Şu noktada bir put sattım. Bir put işlemim var. Ee, onun dışında da henüz bir işlem açmayı düşünmüyorum. Yani bu şöyle bir iki yüz elli üçün üstünde kalırsa yüklü alım yapabilirim. Ama şu an düşünmüyorum. Yani ya buradan sekecek ya bunun üstüne çıkacak. Başka türlü almayacağım. Zaten yani bu seviyeleri ben üç dört hafta öncesinden çizdim. Yani ne kadar net bir şekilde red aldığı da ortada. E, güzel de çalışıyor. Bence bakın. Yani faydasını görmeme şansınız olduğunu düşünmüyorum. Ee, bunun dışında elimdekilerden bir iki tane hisseye bakayım. Daha sonraki haftalarda eğer istedikleriniz olursa onlara da yine bakarım. Palantir her <laughs> zamanki gibi yani durmadan gidiyor. Ben buna da Kaufman'ı izliyorum. Kaufman'ın altına düşmediği sürece satmayacağım. Ee, şu an mükemmel yani. Daha ne yapabilir bu hisse bilmiyorum. Ee, bunun dışında son olarak bende yüklü olduğu için bir SoFi'ye bakayım. Ha, bir de Cloudflare'a bakayım. Çünkü onda da işlem aldığımı vesaire bayağı paylaşmıştım. Ee, SoFi'de ben, ben SoFi'de inatçıyım. Yani bu önceden şu önceki noktalarda çok fazla satıcı biriktirdiği için burada denedi. Earnings'ten sonra gidemedi. Şurada denedi. Yine gidemedi. Burada denedi. Bakın yine bizim çizdiğimiz seviyeye yakın bir yerden gidemedi. Ama buradaki satıcıları temizlediğini düşünüyorum. Buradan geri sekeceğini düşünüyorum. Şu seviyenin altına gelmedikçe satmam. Bunda kamayı takip etmeyeceğim. Ben biraz inatçıyım SoFi konusunda. O yüzden en kötü şu Fibonacci'yi beklerim.
Bunun altında iki gün kalmadığı sürece satmam ya da şu seviyenin altında kapatmadığı sürece satmam. Burada da yani Sofya'ya inanıyorsanız aynısını tavsiye ederim. Bence bu gidecek yani, biz bunu Serkan abiyle şu gün galiba konuşmuştuk, bu gidecek gibisinden. Oradan da çok güzel gitmişti aslında çok kısa zamanda, fakat işte savaştan garip bir şekilde etkilendi. Ee, takip etmek lazım. Cloudflare bu çok sevdiğim bir hisse. Ee, bunu da bu seviyenin altında kapatmadığı sürece tutacağım. Kamayı kırdı ama çok güzel gidiyordu. Ve aslında buradan da çok kötü bir red yemiş. Yani şurada bu kadar gün denemesi kötü aslında. Aslında şu mumu da kapatmak gerekiyordu. Bakalım eğer pazartesi tekrar kamanın üstüne atarsa tutarım. Atmazsa bunu zaten yüz on ikiden Twitter'da paylaştım. Ben de oradan almıştım. Yani oradan yüzde altmış gitti. Şu anda yüzde elli iki yukarıda. Benim opsiyonlarım, ya o, yani o gün aldığım opsiyonlar yüzde dört yüz falan yaptı. Ondan biraz rahat davrandım. <laughs> Satmadım çünkü gideceğini düşünüyordum ama şurada çok kötü bir red yediği için, e, pazartesini takip edip şu seviyenin altına indiği gün orada kapatırsa satarım. Ama mantıklı olan şurada satmaktı. Onu da söyleyeyim. Yani tekrar şu noktayı geçtiğinde almak daha mantıklı gibi duruyor şu an. Veya mesela bu Fibonacci'den bu kadar red yemiş. Bunu bekleyip bunun üstünde kaldığında almak mantıklı. Sonuçta bir, bir hisse gitmiyor, öbürü gidiyor. Bir şekilde bir yerden kazanç geliyor. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı. Bir de Hood'a bakalım. Hood'u ben tutuyorum. Hood'u yetmiş beş strike almıştım iki bin yirmi altıya. Bunda da kamayı takip edeceğim. Öz-, bu kadar hızlı giden hisselerde zaten en güzel bence takip aracı kama. Bunda da başka bir şey demek açıkçası istemiyorum. Şurada bir, e, negatif uyumsuzluk var ama bakalım. Ben tutacağım. Hood'dan da umutluyum. Bence bu doksana gidecek yıl sonuna kadar. Ee, izleyip görmek lazım. Bu hafta böyle. Ee, umarım video daha faydalı olmuştur. Bundan sonra belki, belki de değil aslında. Bundan sonra bunları video olarak paylaşacağım. Ee, eğer istediğiniz hisseler olursa onları da inceleriz. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları.